Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, birimlerle devam ediyoruz. Ee, diğer ilk videoda mekanik e, kısımdaki birimlere biraz öncelik verdik. Şimdi elektrik manyetizma üzerinden birimler üzerinde duracağız. Ee, ve formüller, hani formülleri hatırlayarak aynı zamanda bu formüllerin birimler üzerinde çalışmasını yapacağız. Ee, dediğim gibi Ö S Y M'nin birim soruları sorması için sorarsa bu konuda tedbir almak, aynı zamanda da genel bir şöyle toparlamış ve tekrar etmiş oluruz. Şimdi ilk önce direnç, yani basit olan bir şey zaten hepimizin bildiği direnç kavramı. İşte direncin sembolü bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Birimi ohm, böyle atnalı şeklindedir. Bir iletkenin direnci nelere bağlı olarak değişir meselesi. Rho çarpı L bölü S diyorduk arkadaşlar. Bir iletkenin direnci Rho çarpı L bölü S bağıntısıyla bulunuyordu. Şimdi burada Rho öz direnç, yani bir sabit. Şimdi sabit olan, sabitin olduğu formüller tabii çok daha fazla sorulmaz. Hani o sabitin değerini vermesi gerekiyor çünkü, ya da birim ifadesini siz sabiti çıkarabilirsiniz buradan. Yani öz direncin birimi nedir? Mesela öz direnç R'nin birimi ne oluyor arkadaşlar? Ohm oluyor. Burası nedir? Alan, metrekare. Burası nedir? Boy, metredir. O zaman bir bölü metre kaldı. Rho ohm çarpı metre olarak ne yapacaktır? Karşımıza çıkacaktır. Yani bir iletkenin direnci zaten sadece neye bağlıydı arkadaşlar? Buradaki bağıntıda yani cinsine, boyuna ve kesit alanına bağlıydı diyebiliriz. Diğer kavram akım kavramı. Şimdi bir iletken birim zamanda geçen yük olarak iletkenden bir iletkenden birim zamanda geçen yük miktarıdır akım. Birimi amper olarak biliriz ama işte bakın tanımdan gidecek olursak bir iletkenden birim zamanda geçen yük miktarı Q, yük miktarı birimi neydi Q? Coulomb'tu arkadaşlar. Coulomb. Bakın bu da birimlerde çok kullanılıyor. Saniye burası. O zaman hemen ne yapıyoruz? I eşittir Q bölü T, yani Coulomb bölü Coulomb bölü saniye olduğunu hemen unutmuyoruz arkadaşlar. Coulomb bölü saniye ifadesi de muhakkak ne olacaktır? Kullanılacaktır. Bunu da belirtelim. E, amper olarak bileceğiz ama Q bölü T'yi de çekmeyi unutmayacağız sorularda. E, potansiyel fark zaten dediğim gibi işte potansiyel fark nedir? Potansiyel fark volttur. Gerilim, elektriksel gerilim. Doğru akım kaynağında da ya da alternatif akım kaynağında da kullanılabilir. Farklı formülleri vardır. Mesela lamba sorularında falan E M K, elektromotor kuvvetten dolayı epsilonla belirtilir. E M K olduğunu da belirtelim. Ama ikisi de birimi volttur arkadaşlar. Yani E M K'nın birimi de volt. O zaman indüksiyon E M K'sının biriminin de volt olduğunu unutmamamız lazım.
Ya da alternatif akım kaynağında V eşittir V maksimum sin W T, yönü ve şiddeti sürekli değişen bir akım, sürekli değeri de değişen bir gerilim var. İşte bu da sonuçta volt olacak mı? Olacak zaten. Ohm yasası da ne diyor arkadaşlar? Onu da belirtelim. Ohm yasası, yani şu ana kadar akım, direnç, potansiyel fark arasındaki ilişkiyi V eşittir I çarpı R'den belirliyorduk. R bunlara bağlı değildi. R tamamen bağımsız bir değişkendi. Yani sonuçta bu e, iletkenin direnci yapısal özelliklerine bağlı olarak değişiyordu. Bunu da belirtelim. V eşittir I çarpı R'den de Ohm yasasını bir üzerinden hemen geçmiş olalım. Evet. Elektriksel güç kavramı var. Elektriksel güç nedir? Elektriksel güç P ile gösteriliyor. Birimi watt arkadaşlar, elektriksel gücün birimi watt. Ee, akımla gerilimi formülümüz bu. P genel formül buydu. Akım çarpı gerilim. Yani akım nedir? Amperdir. Akımımız amper. Gerilim nedir arkadaşlar? Volttur. O zaman amper çarpı volt watt oluyor bakın. Ama sen şimdi amper çarpı volt watt oluyor diye bilemezsin. Bak hep bu videolarda bunun üzerine duruyorum. Ya sen bu şekilde ezber yapamazsın. Çok zor. Ama işte genel bu formülleri zaten biliyorsan formül üzerinden yazarak sen birim geçişi yapabilirsin. Şimdi başka güç formülü var mı? Var. Şimdi Ohm yasası ne diyor? V eşittir I çarpı R diyor. Sen I yerine V bölü R yazabilirsin yukarıda. O zaman ne olur? I kare R olur. O zaman ne oldu? Bakın watt birimi yine bu wattsa amper kare amper kare çarpı ohm. İşte bakın bu da neyi veriyormuş demek ki bize? Direkt olarak elektriksel güç yani watt'ı veriyormuş diyebiliriz. Güç formülleri e, ve bağıntısı budur diyebiliriz. Şimdi elektriksel enerji ifadesine geldik. Elektriksel enerji, enerjide güç çarpı zaman olarak belirteceğiz. Yani watt çarpı ne oluyor arkadaşlar? Watt çarpı saniye oluyor burası. E, watt saniye jülü verir aynı zamanda, enerjinin birimi jüldür. Unutmayalım. Hatta ÖSYM'nin buna böyle bir sorusu var. Watt saniye olarak da sordu gerçi ama e, kilowatt saat mesela burayı kilowatt kullanırsanız wattı kilovata çevirirsek bu kilowatt olursa kilowatt çarpı saat olarak da yani K W H dediğimiz bir enerji birimi de vardır. Burası enerji, bunlar güç arkadaşlar. Sadece tek başına kilowatt bakın güçtür. Kilowatt saat ise enerjidir. Bunu da belirtmiş olalım. Evet, elektrik alan. Hemen ondan bahsedelim. Elektrik alan birim yük üzerine etkiyen kuvvet olarak da tanımlanıyor. Yani dolayısıyla elektrik alanın birimini de arkadaşlar F bölü Q, yani E eşittir F bölü Q ise Newton bölü Newton bölü Coulomb olarak verebiliriz bunu da.
Şimdi düzgün elektrik alan diyoruz mesela. Levha üzerinde düzgün bir elektrik alan vardı. E, orada olay neydi? Orada da formülümüz elektrik alanımız V bölü D'ydi. Yani volt bölü metre. Bak bunu da ayrıca belirteyim. Yani bütün detayla konu anlatmıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi önemli formül kullanacağımız yerleri veriyorum. Volt bölü metredir. Yani elektrik alan F bölü Q volt bölü metre. Bakın burada bir oyun yapalım hemen. Şimdi F bölü Q o zaman neye eşit olacak? F bölü Q eşittir V bölü D'ye eşit olacak. Bak şimdi F çarpı D, içler dışlar çarpımı yaparsan F çarpı D Q çarpı V'dir. F çarpı D neydi hatırla yani. F çarpı X neydi? Enerjiydi değil mi? İşti yani. Enerji. Q V neydi hatırla. Bir levhada buradan buraya gelene kadar yapılan iş ifadesiydi değil mi? Bu da enerji iş ifadesi. İkisi de Q V de enerji ifadesi, F D de enerji ifadesi. Zaten buradan da böyle bir sağlama yapmış gibi ya da geçiş yapmış gibi oluyorsunuz. Bunu da belirtelim. Sağaç kondansatörde çok birim sorusuna uygun da değil aslında ama yine sabit var çünkü. Neydi? Epsilon sıfır bir sabitti. Ee, ortamın dielektrik sabiti olarak biliniyor. Ama işte sağının birimi nedir? Sağının birimi de farad'tı arkadaşlar. Alan değil mi? Levha alanları işte metrekare olarak karşımıza çıkar. Levhalar arası mesafe olduğu için metre olarak karşımıza çıkar. Yani biz dielektrik sabitinin birimini hani yukarıda metrekare kaldı, öbür tarafa bölü olarak geçerse farad bölü metre. Bu da dielektrik sabitinin birimi olarak karşımıza çıkacak arkadaşlar. Ee, yine tabii kondansatörde genel formül neydi? Genel bağıntı kondansatörde sağaçtaki genel bağıntı Q eşittir C V dediğimiz bağıntı vardı. Yani buradan baktığım zaman Q Coulomb'tur arkadaşlar. E, C nedir abicim? Farad. Farad. V nedir? O da volttur değil mi? Yani buradan da Q eşittir C V'de de hani bunlar arasındaki ilişkiyi bileceğiz. Mesela potansiyel fark volt dediğimiz şey, potansiyel fark V yani. Çekersen ne oluyor? Coulomb bölü farad oluyor. Coulomb bölü farad. İşte baktın faradlı maratlı bir şey var. Farad'ın sağ ile alakalı olduğunu bilip sağ formülleri üzerinden geçişler yapmaya çalışacaksınız. Burada da onu belirtelim arkadaşlar. Evet, manyetizma çok formülün olduğu bir yer. Manyetizma, manyetik alan. Ee, öğrenci genelde çok formül var der. Ee, işte ne yapacaksın? Ezberleyeceksin. Şimdi manyetik alan B ile gösteriliyor. Birimi Tesla, en bilindik birimi. Manyetik akı, işte birim yüzeyden geçen manyetik alan çizgi yoğunluğu. Onun birimi de Weber arkadaşlar. Ee, şimdi buradan hemen akının e, ifadesi B A cos theta'ydı. Hani Teta'yı çok önemsemiyoruz birim çalışmasında. Phi eşittir B A cos theta. Buna göre düşündüğümüz zaman manyetik alanı buradan çekecek olduğun zaman Phi bölü A, yani birim yüzeydeki ışık şey e, manyetik alan akısı Phi bölü A olacaktır. Bu da Weber bölü metrekare olacaktır. Demek ki bakın zaten Tesla olarak biliyoruz. Tesla'yı biliyoruz. Bir de ne çıktı manyetik alan birimi? Weber bölü metrekare çıktı. Yani Phi eşittir B A'yı bilmezsen sen manyetik alan üzerinden gelen bir birim çalışmasında ya da birim sorusunu da çözme şansın olmaz. Akı ve manyetik alan zaten en temel iki özellik. Manyetik kuvvetler, iki tane kuvvet yazdım buraya. Bir hani hatırlayalım, bir manyetik alan içerisinde, düzgün bir manyetik alan içerisinde, bunun videoları zaten var arkadaşlar. İ akımı taşıyan bir telimiz varsa işte buna bir manyetik kuvvet etki ediyordu. F eşittir B I L idi. Bakın buradan B'yi yine çekelim. Manyetik alan üzerinde duruyorum. B'yi çekerseniz F bölü I çarpı L. Yani birimin bir tanesi şu olabilir o zaman. Newton bölü, değil mi? Newton bölü ne oldu arkadaşlar? Amper çarpı metre. Böyle kullanabilirsiniz. Newton amper çarpı metre. Buradan daha çok genişletebiliriz bunu. Yani nasıl genişletiriz? İşte F eşittir M A. Buraya yazabiliriz mesela. Değil mi? Newton yerine M çarpı A yazabiliriz. Hatırlayalım, bölü bölü. Ee, buradaki kütle. Amper Q eşittir I T'ydi. Oradan gidebilirsiniz ya da böyle kalabilir. Amper çarpı metre, yani burası. Yani buraya yukarıyı da normal yazayım. M kütleydi, kilogram. İvme metre bölü saniye kareydi. Metre bölü saniye kare bölü diyoruz amper çarpı metre. Şimdi burayı yaparsak ne çıkacak arkadaşlar burayı yaptığımız zaman? E, kilogram metre bölü saniye kare amper metre. Yani e, burayı bir bölü amper metre metreler gidecek. Kilogram bölü saniye kare amper çarpı saniye kare gibi bir şey çıkıyor. Yani bunu ezberleyebilir misin? Bunu ezberleyemezsin ama dediğim gibi işte buradan geçiş yapabilirsin en azından soru geldiği zaman bunlara dikkat edeceksin formülden. Yine burada manyetik alanı çekersek, hani yüklü bir parçacığın manyetik alan içerisinde bir manyetik kuvvete tekabül ediyor. İşte F eşittir Q V B vardı. Şimdi onunla ilgili hemen bir çekim daha yapalım. B eşittir manyetik alanı bir daha çekersek F bölü Q çarpı V yazıyoruz. Yani Newton bölü bu kez Newton bölü Coulomb, değil mi? Yükün birimi Coulomb çarpı metre bölü saniye, hız birimi metre bölü saniyedir. Saniye. O zaman saniye yukarı çıkarsa Newton çarpı saniye, Newton çarpı saniye bölü Coulomb metre.
Coulomb çarpı metre olur arkadaşlar. Yani Newton çarpı saniye momentum birimidir. Oraya ona göre başka bir şey de yazabilirim. Yani geçişlere dikkat edin mesela. Yine buradan da manyetik kuvvetler üzerinden manyetik alanların farklı birimlerin olabileceğini aklınızda bulundurun. Bazen işte bir manyetik alan birimidir diye soruyor çocuk, ya manyetik alanın Newton'la ne alakası var gibisinden şaşırıyorsun. Ee, ona da dikkat edelim. İndüksiyon E M K, indüksiyon E M K bir potansiyel fark meselesidir. Yani bavul, hani çubuk hareketinde bavul olarak veriyorduk bunu. İndüksiyon E M K'yı B V L idi. Ama birimi nedir sonuçta indüksiyon E M K'nın da volttur. E bakın şimdi yani bu eksiler şu anda önemli değil. B'yi yine çekiyorum arkadaşlar. Manyetik alanı çektiğim zaman ne oldu? Volt bölü metre bölü hızın birimi metre bölü saniye çarpı metre oldu değil mi? Uzunlukta metredir. O zaman volt çarpı saniye, volt çarpı saniye bölü metre kare. Bu neyin birimi oldu yine arkadaşlar? Manyetik alanın birimi oldu. Dediğim gibi yani bunlar ezberlenmez. Sen ne yapıyorsun? Bunları adam akıllı formüllerini biliyorsun. Formüllerinden geçiş yaparak ancak bunların çözümüne ulaşabilirsin. Böyle kullanacaksın. İndüksiyon E M K eksi delta fi bölü delta T Faraday yasasıydı. Bu da Weber arkadaşlar biliyorsunuz. Weber'dir. Burası neydi? Delta T zaman saniye olarak alırsak. Bak voltun birimi indüksiyon E M K volttur. Volt ifadesi aynı zamanda Weber bölü saniye olarak da yazılabilir. Weber bölü saniyedir diyebiliriz. Bunu da belirtelim. Evet, burada verdiklerimiz genel elektrik ve manyetizma ile ilgili denklemler. Bu denklemler üzerinden elektrik alan, manyetik alan, akım, işte bunlarla alakalı birimler de bu şekildedir arkadaşlar. Ee, zaten özellikle mekanik, iş güç, enerji bunlarda ilk videoda anlattım ve elektrik manyetizmada çok formül ve birim sorusu geliyor. Bu iki videodan bundan faydalanabilirsiniz. Herkese başarılar.